Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere T tüneği nasıl yaptığımı göstermek istedim. Sizlerden çok fazla soru geliyordu. T tüneği nasıl yaptın ya da T tüneği sabitleyen alt kısımları nasıl yaptın şeklinde. Ben de bugün arkadaşlar sizlere bununla ilgili bir video çekmek istedim. Aslında bunlar akvaryum aksesuarlarıydı. Bu alttaki kiremit olan kısımlar. Ben T tünekleri sabitlemek amacıyla kullandım arkadaşlar. Ancak bugün sizlerle birlikte bunları kilden yapacağız. Öncelikle sizlere malzemelerden bahsetmek istiyorum. T tünek yapabilmeniz için arkadaşlar pet shoplarda satılan bu tarz tüneklerden almanız gerekiyor. Çoğunlukla bütün pet shoplarda bu tüneklerden var. Fiyatları da yaklaşık 1,5 lira. Sonrasında bunları birbirine çakabilmemiz için küçük çivilere ihtiyacınız var. Bunların baş kısımlarını kesmemiz için bir tane kesme cihazına ihtiyacınız var arkadaşlar. Testere kullanabilirsiniz ya da başka cihazlarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Yine T tüneğin alt kısmını yapabilmemiz için bu şekilde killer satılıyor kırtasiyelerde. Bunlardan alabilirsiniz arkadaşlar ya da alçı da kullanabilirsiniz eğer kil bulamazsanız. Bir de çakabilmemiz için tünekleri birbirine bir tane çekice ihtiyacınız olacak. Öncelikle arkadaşlar bunların baş kısımlarını kesiyoruz bu tüneklerin. Şimdi hemen ben de keseyim. Bu şekilde arkadaşlar tüneklerin baş kısımlarını ayırmanız gerekiyor T tüneği yapabilmek için. Benim yapmış olduğum gibi. Marangoza da kestirebilirsiniz yine bu şekilde. Evet arkadaşlar, kesim işlemini tamamladık. Şimdi bunları bu şekilde birbirine çakmamız gerekiyor. Bunun için de çiviye ihtiyacınız var. Bir tane küçük çivi ile birlikte arkadaşlar kolay bir şekilde çakabilirsiniz. Ya da silikonunuz varsa silikonla da birbirine sabitleyebilirsiniz. İnşallah çok fazla ses çıkmaz. Tam ortasını bularak çakarsanız daha iyi olur tüneğin durma şekli.
Evet, alt kısma geldi. Şimdi bu şekilde üst kısma çakarak evet arkadaşlar, T tüneğimiz hazır. Biraz yamuk oldu ancak siz daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz bunu. İsterseniz marangoza yaptırırsanız işiniz daha da kolay olacaktır ya da silikon da kullanabilirsiniz bunları sabitlemek için. Şimdi sıra geldi alt kısmını yapmaya. Gördüğünüz gibi kalıp şeklinde çıkıyor içerisinden. Bu şekilde kalıp halinde çıkıyor arkadaşlar. Bununla istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun içi boş tabii ki. İsterseniz içerisini dolu yaparsanız daha sağlam olacaktır. Bunun içi de boş aynı şekilde. Bunu istediğiniz şekle getirerek arkadaşlar sonrasında da içerisine T tüneği geçiriyoruz ve sabit bir şekilde kalıyor, sonrasında kurumasını bekliyoruz. Kilinize şekil verdikten sonra arkadaşlar tahta olan tüneyi bunun içerisine sokarak kurumaya bırakabilirsiniz. Kuruduktan sonra çok sağlam bir şekilde T tüneğiniz olacaktır. Gördüğünüz gibi benimki de bu şekilde oldu. Bunun gibi çok fazla şekil veremedim ancak suyla yaparsanız daha güzel şekiller verebilirsiniz kile. Ancak bu da fena görünmüyor şu an için. Kuruduğu zaman bu şekilde olacak. Bugün sizlere kilden T tünek yapmayı göstermeye çalıştım. Umarım sizler için etkili olmuştur. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.